Evet arkadaşlar, tekrar po- e, hırsız polis oynuyoruz.
Devam mı?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim çıkmama bir gün kalmıştı. Hadi olsun, evine git.
Hadi gir içeri.
Gidiyorum zaten.
Lan.
Saatim bitmişti arkadaşlar, biliyorsunuz en son.
Kaçacak falan. Korkuyorum.
Abi.
Lan gitsene lan.
Hapishane nerede? Unuttum, he buradaydı, tam tam.
Lan oradan girme. Ana gir lan buradan.
Abi yo.
Gir oradan.
Devlet malına ceza verme. Bir şey yapma. Yazık günah. Ay gitme. Lan gelme. Hehehe. Hehehe. Hehehe.
Bak.
Hehehe. Lan bak. Lan bak.
Polise saygılı ol. Bak. Lan.
Ölüyorum ölüyorum.
Kırmayacaksın bunu. Bak. Geliyorum bak. Geliyorum bak.
Tamam tamam. Haber? Ya tamam ya. Yok. Tamam tamam özür dilerim. Çok güzel çok güzel çok çok çok. Çık lan evimde.
Bak polise saygılı ol.
Tamam abi, görüyorum seni. Çok güzelsiniz. Saçınız falan. Evli misiniz? Evli misiniz? Abi nereye? Buraya gelme. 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 Arkadaşlar bugün ne aldığınızı ee, e, şey e, yorum yerine yazın. Abi gelme. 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 Babur.
Bak.
Ama abi dövüyorsunuz. Aa, görüyorum seni. Kör değiliz. Elini görüyorum. Mira. Mira. Çok kötü bir isim. Ay şey toprağa kırdım yanlış. Alamıyorum da. Aa girdim girdim. Sıcaklık. Sıcak. Aç kapıyı aç kapıyı aç. Uh uh. Gelmedi.
<laughs> Ha.
Delikten geliyor. Oh. Oh. Oh.
Lan. Kaçıyor lan. Kaçıyor lan. Lan sen hala akıllanmadın mı lan? He? He? He?
Ya abi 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 ölüyorum abi abi ölüyorum.
Hala kaçıyor bak.
İşte işte işte. İşte işte işte. İşte işte işte. İşte abi.
Lan.
Abi ölüyorum diyorum. İşte ya.
Nerede o? Gel buraya.
İşte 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 işte.
Geçiririm bunu kafana. Geçireyim mi?
İşte işte işte. Abi acıktım ama. Dur zümrütten ne oldu? Ölüyorum.
Lan. Çocuk ikide bir ölüyor.
Çünkü elimdeki şey öyle güçlü ki.
Değil.
Allah Allah işte.
Zümrütümü ver. Biraz hiç her şeyimi alıyor ya. Kaçmayacaksın sen.
Abi bir şey ya.
Hayır.
Tamam almadım ya. Bak tutmuyor ya, tamam tutuyorum.
Bırak elindeki şey kılıcı.
Oha ben tabletten bakma.
Tamam. Göster bana elindekileri.
Abi yok. Aha sadece tüyünü almış.
Doğru söyle.
Tamam. Doğru.
Doğru.
Aldım.
Doğru söyle.
Ya ölüyorum bak. Hepsi. Dur dur oradan girecektim.
Ben ne vuruyorum? Görürsün sen. Buralarda seni, seni koruyacağım. Görürsün. Hoppala. Ne yapıyorsun?
O, o sen ölüyorum. Allah işte işte.
Gel buraya.
İşte.
Bir günün kaldı, unutma.
Aa doğru. Abi al kılıcı.
Yine ver onu. Ver onu. Aldır eline. Ver onu. Versene lan onu. Versene oğlum. Ver.
Efendim?
Versene o kılıcı.
Hayır bana el al. Canlısı.
Al.
Hmm.
Lan.
Hmm.
Çık.
Hmm. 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 Hmm.
Gelme.
Ben de düştüm. Ölüyorum. Sen öl.
Sen de.
Efe ya.
Yarın çıkıyorsun.
Oley.
Güzel suç işlemeyeceksin herhalde.
Hı hı.
İstersen var ya bu sefer seni yüz, yüz ay kaldırır burada kalırsın.
Oley çıkabilirim.
Kendin çıkmayacaksın, bekle.
Yeah.
Bir ben atayım.
Hadi çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum mam mam. Çıkıyorum mam mam. Çıkıyorum. Mam mam mam.
Gel buraya.
Çıkıyorum çıkıyorum. Çıkıyorum çıktım. Gidiyorum buradan gidiyorum.
Lan çık.
Gidiyorum buradan ölüyorum.
Ha?
Gidiyorum buradan çıktım dışarıya. Gidiyorum amirimin evine. Evi çok güzeldi. Aynen kaldım. Buyurun. Buyurun.
Çık. Bak.
Abi misafirliğe geldim.
Ha, gir şuraya.
Geldim. Hala ben böyle süs gibi dururum.
Önüne getir.
Getirdi.
Koy şuraya.
Koydum. Üç. Ne vuracak?
Hayır. Koy şuraya.
Koydum.
Çak.
Eee çektim. Eee. Seni kötü polis.
Şak. Şakadan gel lan gel.
Ne yapıyorsun orada? Lan bak. Allah'ın delisi ya. Hay Allah. Ay görüyorum seni. Ne yapıyorsun orada? Eğilecek. Ne geliyor? Gitmeyeceğiz.
Şöyle bunu kazayım.
Yeter.
Evet, şuraya.
O ses de ne be? Aşağı demek mi? Aha. Aha abinin butonu varmış. Polis abi nasıl?
Çık buradan çık. Çık.
Ne yapıyorsun? Abi ölüyorum.
Evime bir yer kazıyorum.
Ben.
Çık.
Öz lan orası benim önüme gidiyor.
Nasıl ya? Çık. Git buradan.
Şimdi hıyar.
Bana gel deme.
Gittim. Hıyara ben.
Kapa şurayı. Kapa lan. Kapasana lan, kapasana.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan bu?
Toprak alıyorum.
Bir bakalım. Belki benim evimi soymaya gidiyor. Nerede lan bu? Nerede lan? Lan? Lan! Lan sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Tam tam koyuyorum koyuyorum. Bir tane vardı.
Ben kazacağım burayı. Çık.
Bir şuradan bir gideyim.
Bak. Bak. Bak hapise atarım seni yine. Hatta bir gün bile değil on yıl. Hatta dur iki bin yıl. Ya da ölene kadar. Tamam mı? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Ya Oğuzhan!
Söylemedin ki.
Döveceğim ha. Ben yine hapisteyim ha.
Söylemediğini biliyorum. Kalksana oğlum yere.